Oyna Oyna kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Plants Zombies'den devam ediyoruz. İkinci leviye, ikinci level sekizinci seviyeye çıktık ve bir önceki seviyede bize yendiğimiz için Ice Shroom diye bir şey verdi. Bunu kullanarak hepsini, zombilerin hepsini kısa bir müddet için dondurmayı başaracağız. Bakalım neler seçiyoruz. Gece modundan devam ettiği için biz yine benzer şeyleri seçmeye devam edelim. Bakalım neler olacak. Bir de bundan aldık mı? Daha sonra bezelyemizi seçip bezelyemizi seçtikten sonra bu Ice Shroom'u size göstermesem de olur. Gösterirsem çünkü elimde sadece bezelye kalmış olur ki çok hoş bir durum olmaz. Veya da size göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yenilme pahasına veya daha yavaş yenme pahasına size bu Ice Shroom'u göstermeye karar verdim. Evet. Ve mantarlarımızla klasik bir şekilde oyunumuza başlıyoruz.
Evet, ben de geldim. Merhaba arkadaşlar. Yorumlarımla sizlerleyim. Yine para kazandıran mantarlardan dizmişsin üç tane Hakan.
Evet, hızlı hızlı gördüğün gibi onlardan dizerek Salih ekonomimizi güçlendiriyoruz.
Kaan.
Unutma ki her strateji oyununda asıl olan ekonomidir. Paran varsa gücün var demektir. Paran yoksa gücün olmaz. Strateji oyunları bunu çok tatlı bir şekilde öğretir insana.
Şu mavi mantarı deneyecek misin?
Onu ileride çok geldiği zaman, şimdi onun denemenin bir manası yok. Çünkü o bütün alanı dondurduğu için tek bir zombi için denemeye gerek yok.
Hmm.
Biraz da gördüğün gibi pahalı zaten. Biraz savunmayı yaptıktan sonra onu fantazi olarak deneyeceğiz.
Son büyük zombi dalgasında çok işe yarayacak.
Evet, neredeyse para kazanma çizgimizi tamamen kurduk gibi. Son bir çiçeğimiz var. Şu anda ekonomiye konsantre olduk tamamen. Bir taraftan tabii ki ücretsiz mantarlarımızı ihmal etmiyoruz ve ekonomi gelişimimiz tamamlandı arkadaşlar. Alandaki yavaş yavaş mezar taşlarını sökmenin zamanı geldi. Ücretsiz mantarlarımızı alanın her tarafına koyuyoruz. Oo, eyvah eyvah. Fena bir zombi. Fena bir zombi gönderdi.
Onları alabilecek miyiz göreceğiz. Hop, bir tane bezelye koyalım. Büyük bir ihtimalle birazdan alırız gibi geliyor bana ama.
Aa, sürekli alttan çıkıyor.
Evet, bu yaşadıkça esas adam öldü. O yaşadıkça dans ediyor, bir müzik çalıyor ve e, o dans ettikçe de yeni yeni adamlar türüyor. Garip bir yaratık. Çok garip bir yaratık. Hop, buraya da bezelyemizi koyduk.
Zombi tarafında çarpışırken bu adam bayağı mantıklıymış.
Oo, ne oldu? Bana bir elmas verdi, bir şey verdi. Evet. Yavaş yavaş duvarlarımızı da koymak lazım. Hunili geliyor. Hunili biraz güçlü. Arkada bir bezelye var ve önde iki mantar. Bakalım ne yapacak? Hop, buraya bir mantar daha. Evet, aldı. Onu oradan aldı. Bir bezelye daha. Ve final wave yaklaşırken biz hala surumuzu yapmadık ama eyvah eyvah. Geldi. Şimdi kullandık Ice Shroom'u. Gördüğünüz gibi hepsi mavi yanıp sönüyor ve yavaşladı. Bakalım burayı biraz destekleyelim. Bakalım alabilecek miyiz? Boşalan yere hemen yeri bir mantar. Tabii ki aldık. Kolay aldık. Ice Shroom sayesinde oldukça kolay aldık. Çünkü hepsini dondurdu. Hala arkadan gelenler de görüyorsunuz mavi mavi yanıp sönüyor. Çünkü o esnada doğan bütün zombilere etki etti ve seviyeye geçtik arkadaşlar.
Mükemmel.
Yeni bir şey verdi bize. Bakalım ne verdi? Neymiş bu? Doom Shroom. Yani destroys a large area leaving a crater in this wake. Diyor ki büyük bir alanda diyor bu patlar ama patlaması için bir süre diyor şey yapması lazım, uyuması lazım. Uyandıktan sonra diyor büyük bir alanı şey yapacak, patlatacak. Çok teşekkürler arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu tıklayınız ve görüşlerinizi videonun altına yorum olarak bırakınız. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.